Altta mermiler yanıyor. Buradan bir denemek istiyorum. Nefesini tut. Oha Ali, oha, kafasını patlattın herifin.
Aa vurdum lan.
Oy! Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Seymen Eyüp. Bugün sizlere ekip arkadaşım olan Ali ile beraber e, bir Steam P U B G çekmeye karar verdik. Çekmeye değil de canımız mobil P U B G'deki hilelerden sıkıldık, bug'lardan sıkıldık. Dedik ya biraz da işte Steam P U B G'de biraz denemeler yapalım, atlayalım, bir değişiklik olsun, havamız değişsin dedik.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Steam P U B G biraz zordur. Hem eğim ister hem de masada yer ister. Çünkü bir sprey atıyorsunuz, dağlara taşlara gitmesinin şeyi yoktur yani. Uçuyor yani. Anlatamam. Onu zaten video içinde tek tek anlataraktan söylüyorum da zaten. Ee, abone olup like atarsanız sevinirim. Şimdi gelin videoya geçelim. Neler yaşamışız, ne yapmışız. on numara yıllar sonra Steam P U B G. Selamun aleyküm. Burası neresi lan? Oğlum küçücük bir harita. Ali iki tane atlanacak yer var.
Nereden?
Aha. Vurdum.
<laughs> Allah aşkına.
Ulan. Aha komşunun camına gitti. Orada kayboluruz ya.
Atla kanka, atla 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 atla.
Aha. Açık daha gitsin ya.
<laughs>
İşte geliyor özel harekat. Biz bu arada doğu mu giriyoruz, squad mı giriyoruz, elli kişi mi giriyoruz? Aha kar doksan sekiz.
Ciddi mi?
Ee, İnşallah bu atlayan sensindir. Çünkü galesizce loot yapıyorum. Helikopter geliyor.
Böyle içeri girdim.
Lan ne yapıyorsun? Allah kahretmesin.
Eyüp helikopter ne lan?
Lan helikopter bir git başımdan. Adam kaçıyor ya. Sakin ol şampiyon.
Hele şükür ya. M dört, M dört.
M yirmi dört hakikaten kötü burada herhalde ya. Altta mermiler yanıyor. Buradan bir denemek istiyorum. Nefesini tut. Oha Ali, oha, kafasını patlattın herifin.
Aa vurdum lan.
Oy!
Gerisi.
Gel gel dahil olalım şuraya gel. Burada çok ekmek var. Ay, daha daha nasılsınız? Biz geldik diye mi kasıldınız? Sağ kalabalık, sol üstte var, sağda var. Sağ sırtını ver. Sağ sırtını ver.
Lan biri çaldı. Adam, adam var burada çaldı.
Ulan ölmedi lan. Öldü bu.
Kanka şunu vursana.
Öldü.
Düştü.
Direkt öldü o.
Aynı anda mı vurduk onu?
Soldaki sese gidiyorum. Geliyorsun değil mi?
Geliyorum geliyorum.
Anam. Kulağımın üstünden geçti mermi.
Geldim bir aşağıdayım, bir bekle. Ya bekle derken düşme.
Oğlum durun bir lan. Aldım birini. Yukarıya sıkıyordu.
Sağdaki mi soldaki mi?
Ana. La oğlum dur. Öl kardeşim sen bir bayıl.
Buraya gel, buraya gel.
Kafayı döndürdüm.
Biri kesin çıkıyor bana. Burada iki kişi var kanka.
Oğlum her yer. Lan daha yeni oradan gelmedik mi biz? En yakın burası değil mi?
Arkalamaya çalışıyor ama başkasını sıkıyor.
A as.
Aşağı aşağı. Bir tane yedi.
Bu bitti. Nerede?
Aşağı. Bak koşuyor. Şurada. Aş şu an gözükmüyor. Bir tane çatı var. Burada. Önümde.
Body.
Vuramadım. Orada iki kişi var. Gel onlara bir alalım kanka.
Herhalde sen bu yıkıktan bahsediyorsun.
Dağın arkası. Dikkat et.
Sen ne yapıyorsun? Ölmezsin umarım.
Siktir.
Nerede lan bu? Öldü. O muydu?
Aha, ipneye bak, beni öldürecek.
Oğlum çok vurdu lan sana o.
Kanka smoke var. Ha, gözü göremiyor musun şunu?
Gördüm de yaklaşayım ya. Sprey kaçıyor. <laughs> Tutamıyorum silahı. Sen bir düş. Gördün herhalde artık. Bak deliğin içinden sıkıyordu. Lan nereye gittin? Oynayalım. Deliğin içinde kaçtı.
Ben hala göremiyorum.
Lan ne yapıyorsun? Oy adam buradaymış.
Nerede la?
Aa buradan burada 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 lootu.
Ama.
Evet başka ses.
Bak. Murat o kanka oyunun yarısını temizledik la. Dört leşim var.
on ikide bende var. on bir.
Ali bak bak nasıl patlayacak.
Ne o? Oy.
Benzin bidonu patladı, bir de patladığı yeri yakıyor komple. Ee, nerede bu? Anam ay.
Kanka bana sıkıyor. Düştüm. Düşmedim. Gördün mü?
Aldım birini. Ananı avradın. Of çok çok iyi vurdu vallahi.
Birini ben aldım. Düştün mü?
Yok yok. Body.
Nerede?
Arkam geldi. Candayım. Arkam sana Ahmet. Önünü ben alacağım senin. Arkam bana koşacak.
Ar arkayı gördüm ağacın altında.
Tamam sen alırsın onu. Kaçıyorum ben.
Beni görüyor musun?
Senin önündekilere oynuyorum ben.
Ee, birini düşürdüm.
Aldım bunu.
Tamam.
İyi tamam, bunlar temiz. Şu seyfin dışında mı kaldı bu adam?
Çok iyi lan. Aa gördüm. Bayağı bu adam mı lan? Yok.
Ulan üç beş kill daha çekeydik iyi.
Aa, adam gördüm. Ağacın altında. Biri de seyfin dışında. Burada iki üç kişiler.
İşaretin doğru mu? Sarı mısın sen?
Bak burası. Ha buraya attım bak. Aha gördün mü? Bana bak. Ağacın arkasında. Şu evi arkasına alalım. Kanka dört kişi kalmış. Onlar on. iki kişiler.
Vallahi hadi.
He.
O zaman önümüze gelecek bunlar. Dağa çıkacaklar şu an.
He, şu daha şu da şurayı alalım biz.
Ananı avradın. Oy, oğlum ne vuruyorsunuz be? Biri yedi.
Kanka kit basmam lazım. Kişiler iyi vuruyorlar.
İkisine de çok güzel oturttum. Bir buz basayım. Yeriz bunları, yeriz. Yeriz yeriz.
Kanka alana gidiyorlar. Benle gel.
Oğlum düysene lan.
Sprey denemesi yapıyorum.
Çok vurdum ikisine de ya.
Düştü.
Bomba atayım mı oraya?
Ha siktir canı bir ya. İki, iki badisi var. Biri, biri baygın. Benim ekrana bakarsan görürsün. Bir bomba sallasana.
Al.
<laughs>
Winner winner çekinler.
Hacı çok iyiydi ya.
Hani bunda ayrıntı ekranı falan göstermeyecek mi? Şöyle şöyle yaptınız diye.
Onayla de ondan sonra kanka yapıyor herhalde.
Kaç hasar vermişiz?
Yo.
Ne yapmışız?
Şeyde kanki o.
Ayda.
Gözüküyor gözüküyor dur.
Senin kaç kill aldın? Takımın kili kaç? Bunları görmemiz lazım.
On
Heh, bin hasar on üç kill, dokuz yüz hasar altı kill. Nice.
Vallahi nice. İyi oyundu.
Güzel.